Rasyonel Yatırım kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda girişim elektrik taahhüt sanayine yönelik hisse değerlendirmesi yapacağız arkadaşlar. Temel teknik takas full analiz artı üstüne hisse derlemesi ve geleceğe yönelik ne ne olur fiyatına ne, ne gibi yerlere gelebilir. Buna yönelik analizler yapacağız. Bu ve bunun gibi içeriklerle ilgileniyorsanız kripto paralar, Borsa İstanbul, gelecekte tabii ki fonları ve e, Nasdaq hisselerini de koyacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Rasyonel Yatırım kanalını takip etmeyi mutlaka unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok seviniriz. Evet arkadaşlar, şimdi ilk defa yaptığımız için bu videoyu web sitesinden bir açıp ne nedir ne değildir bakıyoruz aklımızda kalsın diye. Girişim Elektriğin web sitesini açtığınızda girişim melek nokta com nokta tr'yi açtığınızda şöyle bir şey karşılıyor sizi. Bunu da yeni yapmışlar galiba. Fortune beş yüz ve Capital beş yüze ait Fortune beş yüz ya da işte İngilizce okuduk yani. Yine aynen böyle İngilizce okursak Capital beş yüz olarak okursak yani bu iki e, yatırım dergileri var biliyorsunuz, böyle business'a yönelik dergilerde ve kuruluşlarda, yayıncı kuruluşlarda Fortune beş yüzde arkadaşlar iki yüz on birinci sırada yer alıyor. Capital beş yüzde ise arkadaşlar yine beş yüz şirketin içerisinde iki bin yirmi üçte yer almış. iki bin yirmi dörtte yavaş yavaş biterken iki bin yirmi beş ne olacak diye herkesi bir telaş sardı. Tabii ki şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim ben size. Yani e, Suriye'deki savaşın bitmesiyle tabii ki oradaki enerji hatlarının yenilenmesine yönelik de birçok talep olacağı kanısındayım açıkçası. Tabii ki olur mu bilmiyoruz. Yatırım tavsiyesi değil. Hisseyi de şişiriyorsun falan diyenler oluyor ama hani ben mevcut tahminlerimi söylüyorum. Aman aman bir artış olmaz ama oradan da biraz bir pay gelebilir arkadaşlar. Tabii ki Ukrayna Savaşı da biterse o da ciddi bir ivmelenme olabilir arkadaşlar. Ee, arkadaşlar tabii ki girişimle beraber girişime rakip olabilecek firmaları da girişimin içinde yer alan Europower'da dahil olmak üzere finansal varlıklarını da bu hissenin kıyaslayacağız arkadaşlar. Şimdi Girişim Elektrik'te şöyle baktığımızda web sitesinde bu şekilde bir şirket anahtar teslim projeler yapıyor. beş kıtada altmış ülkede varlarmış arkadaşlar. Anahtar teslim projeler, üretim, satış, pazarlama, mühendislik hizmetleri. Yani hizmet kısmına baktığınızda anahtar teslim projelerden kastımız E P C, işte elektrik dağıtım şebekeleri, yüksek gerilim, orta gerilim trafo merkezleri, iletim hatları, hidroelektrik santralleri, rüzgar enerjisi santralleri, yani güneş enerjisi santralleri, kojenerasyon, aklınıza ne geliyorsa her yerde varlar neredeyse. Yine aynı şekilde hizmet içerisinde Europower bünyesinde olan ürünler arkadaşlar. Özel e, trafolar yapıyorlar biliyorsunuz. Trafo ve trafo konusunda da uzman bir firma. E, kısaca böyle ayrıyeten belgelendirme işi de yapıyor Europower. E, test işi, test hizmeti de veriyor.
Daha sonra devam edersek hizmetlerine arkadaşlar, beton ve metalik kiosklar, kompakt ve paket trafo, onları söylemiştik. Taşınabilir trafo var Türkiye'de, Ar Ge olarak yapmışlardı. Yani bu ve bunun gibi şaltlar, otomasyon sistemleri, özellikle şu da çok önemli, ben bunu bilmiyordum mesela. Otomasyon ve SCADA ekipmanları ve veri kaydedicileri de ayrıyeten fabrika donanımları ve çözünümlerinde mutlaka yapıyorlar arkadaşlar. Bu da çok önemli, değerli bir iş. Ülkemizde böyle bir şirketin olması gerçekten gurur verici bir şey. Elektrik test ekipmanları da dahil olmak üzere birçok şey yapıyorlarmış. Daha sonraki hizmetlere bakarsak mühendislik hizmetleri var işte proje tasarım, proje yönetimi, otomasyon SCADA, eğitim, test ve işletmeye alma, gözetim. Bunun gibi hizmetler de varmış. Evet, şimdi e, buradan direkt geçelim. GESAN Girişim Taahhüt Elektrik Sanayi arkadaşlar, bu şirkete ait son dönemde yer alan özet rapora bakalım. Üçüncü çeyrek verileri geldi, bilançoları. Geleli bayağı oldu. Biz anca çekiyoruz videoyu. Özet raporda baktığımızda arkadaşlar satışlar yüzde dokuz artmış. Ee, iyi olarak başka net dönem karı yüzde yirmi altı artmış. dokuz yüz seksen altı milyon civarı seviyesine gelmiş. Öz kaynakları yüzde dört artmış. Öyle aman aman bir artış yok. Çeyreklik satışlar bir, bir miktar artmış. İşte dört nokta iki milyara ulaşmış. Çeyreklik FAVÖK'ün artması çok güzel arkadaşlar. Yani üç yüz kırk altı milyondan dokuz yüz otuz bir milyona gelmiş. Çeyreklik karı da arkadaşlar güzel bir şekilde beş yüz elli sekiz milyon geçen dönem vermiş. En son dönemde üçüncü çeyrek üç yüz seksen sekiz milyonluk bir e, net çeyrek karı var arkadaşlar. İkisini topladığınızda zaten dokuz yüz seksen altı milyon, dokuz yüz seksen altı milyon yapıyor. F K yirmilerde bu kötü. Yani keşke o on altı olsaydı çok daha ucuz olurdu. Ama F K biraz şişik, onu söyleyeyim. Firma değeri bölü FAVÖK olarak bakarsak beş yirmi yedi. Piyasa, firma, piyasa değeri bölü defter değeri iki buçuk, bu makul seviyede. Firma değeri FAVÖK'te onun altında makul seviyede olduğunu söyleyebilirim. P E G'ini hesaplayamamışlar çünkü beklenen büyüme, yani karlılık olarak bir büyüme olmadığından P E G'den de söz edemeyiz. Normal yani, Fintables böyle yapmış. Bu arada Fintables kullanıyorum, tavsiye ederim. Net borç bölü FAVÖK'te eksi. Bunun eksi olması harika bir şey. Demek ki şirketin dönem varlıkları nakit alacaklarını fazlasıyla karşılıyor. Hatta adamların e, alacağı bile var totalde anlamına gelir bu. Çok iyi bir şey bu açıdan. Brüt kar marjı artmış. E, FAVÖK marjı artmış arkadaşlar son çeyrekte. Bunların ikisinin artması harika bir şey. Cari oran da çok az bir şey azalmış. Yani yerinde sayıyor diyebiliriz. iki nokta sıfır üçten iki nokta sıfır ikiye çıkmış. Düşmüş pardon, yanlış söyledim. Kaldıraç oranı da arkadaşlar borçluluğunu iyi yöneten bir şirket. yüzde kırk dört nokta seksen yedi. Bu da yani yüzde ellinin altında ama yüzde kırkın da üstünde. Biraz artmış. yüzde kırk üçten yüzde kırk dörde çıkmış. Yani çok aman aman bir çıkış değil ama buna dikkat etmeleri lazım gerçekten. Öz kaynak karlılığı da arkadaşlar yani e, o konuda da güzel. on sıfır ikiden arkadaşlar on iki otuz dörde çıkmış. Bu da güzel. Kısacası bu şekilde arkadaşlar. Buradan şirketin ana damarına bakalım. Nakit akım tablosuna. Nakit akım tablosunda işletme faaliyetlerinden nakit akışlarına gelecek olursak burada düşme var arkadaşlar. Yani e, kırk üç milyondan kırk üç milyonluk pozitif yazarken yüz seksen altı milyon negatif yazmış. Demek ki bir yatırım yapıyorlar. Fabrika mı yapıyorlar, ne yapıyorlar ya da işte ekipman mı aldılar bir iş için, onu bilmiyoruz. Kısaca böyle arkadaşlar. Buradan bakmak istediğimiz başka yeni iş ilişkileri ne durumda da diyecek olursak geçen yılın cirosuna göre yüzde kırk iki iş almışlar. Yani en son beş Aralık'ta bir kapatmışlar. Böyle aman aman böyle iş bolluğu da yok. Onu da söyleyeyim. Yani umarız olur ilerleyen günlerde. Özellikle Ukrayna Savaşı'nın bitme seviyesinin potansiyeli var. Tabii ki Başkan Trump biliyorsunuz Amerikan Başkanı bitmesini istiyor. Tabii ki Şahinler grubu ve Pentagon'un savaşçıları buna karşı çıkacaktır. Ortada büyük bir rant var çünkü. Ukrayna Savaşı'nın bitimiyle GESAN ciddi iş düşer GESAN'a. Tabii ki Suriye onlar için çok daha küçük bir pay ama e, tabii ki orada da ekmek çıkabilir. Kişisel görüşlerimdir. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Yani yeni iş ilişkileri, iş ilişkisi fazla edinememişler. Yeni, o kötü bir şey. Onu da söyleyeyim. Onun haricinde yani kötü derken çok çok kötü değil. Yine yüzdürür gemisini GESAN ama hani böyle aman aman böyle büyümede patlamalar olmaz yani. O, onun öncü seviyeleri burada olur. Ha şöyle bir bilgi de vereyim. Ya bu şu anda taahhüt firmaları iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altıyı planlıyor yani planladı bile. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yeni yeni işler patlayabilir. Çünkü yani taahhüt firmaları genelde öyle çalışıyor arkadaşlar. Yani iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde bu yeni iş ilişkileri sayısının patlamalı olduğunu görebiliriz. İkinci çeyreğe kadar da bu böyle genelde devam edir, eder. Yıl sonuna kadar da yeni iş ilişkilerinin çok fazla yazmasını görme potansiyeli biraz nadirdir genelde ama bazen trendin tam karşıtı da olabiliyor. Bakınız mesela örnek vereyim, burada görüyorsunuz. Adamlar on Ocak'ta iki kap birden atmış. yirmi altı Ocak, yirmi dokuz Ocak, yirmi dokuz Ocak görüyor musunuz? Yani ilk çeyrek çok önemli. Yani iki bin yirmi beşte de böyle kaplar atarlarsa, ciddi iş alırlarsa gerçekten iyi olur yani. Evet, kısacası böyle. Başka burada bakmak istediğimiz arkadaşlar likit oranlarına bakalım. Şirketin istikrarına bakalım. Cari oranı giderek arttırıyor. Bu güzel bir gelişme. İstikrar var. Nakit oran kaçlarda? Nakit oran sıfır virgül yirmi üç. İstediğimiz seviyede zaten sıfır virgül iki arkadaşlar. Gayet iyi. Yani gayet iyi derken istenilen makul seviyede yani hani ölçütümüzü karşılıyor. Kaldıraç oranı olarak bakarsak ben yüzde kırkın altında istiyorum ama yüzde kırk dört nokta seksen yedi istediğimizin üstünde ama en azından yüzde ellinin altında olmuş olması gayet güzel bir gelişme açıkçası. Giderek de düşüyor. İstikrar da var. Halka arz yaramış yani bu adamlara belli yani. Enerji, teknoloji ve inşaat olarak geçiyor. Enerji teknolojileri ve inşaat olarak geçiyor sektörde. Sektörle kıyasla dediğimizde enerji enerji sektörüne göre bakarsak enerji teknolojilerine göre birazcık arkadaşlar bir miktar yukarıda. Yani sektör ortalaması kırk sekiz iken kaldıraç oranı e, burada kırk dört nokta seksen yedi. E, ama arkadaşlar burada e, finansal borç oranına bakacak olursak da bu sefer de GESAN iyi bir seviyede, onu da söyleyeyim. Aynı şekilde sektör enerji teknolojilerine bakarsak e, cari oran mesela enerjide daha yüksekken ortalama enerji teknoloji, teknolojilerinde Meridyen e, Nakit oranda arkadaşlar yani orada GESAN bir dez-, biraz bir tık dezavantajlı. Ama avantajlı olduğu tarafı söyleyeyim size. Nakit oranının sıfır yirmi üç, genel sektörde sıfır elli beşmiş. O açıdan da ortalamanın altında, o yönden kötü ama, e, diğerlerinin içerisinde iyidir. Yani çoğu özelliğinin iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii kişisel fikrim, ya da reklamını yapmak gibi de olmasın. Şimdi arkadaşlar burada buna baktık. E, rasyo analizi dersek burada likit oranlara falan buralara girmiyorum. Arkadaşlar buradan direkt girelim, e, takaslara bakalım. Takaslar bize geleceğe yönelik çok şey söyler. Takaslarla ilgili mal toplu değil, onu söyleyeyim. Dağınık görüyorsunuz. yüzde on üç İş Bankası, Ziraat Bankası yüzde dokuz, Vakıfbank yüzde dokuz. Yani mal toplu olsa genelde toplu kağıtlar daha iyi gidiyor. Yani kısacası böyle. Yabancı takas değişimlerine bakacak olursak net satımda olmuş Ekim ayında yabancılar arkadaşlar. Mesela Mayıs ayında ciddi şekilde almışlar. Net alıma geçmişler. Daha sonra hep genelde satış yapmışlar. iki bin yirmi üç çok iyi geçmiş. Zaten orada inanılmaz bir ivme kat etmişti biliyorsunuz. Şirket altı yedi katı kar vermişti neredeyse. Kısaca böyle arkadaşlar. Fon pozisyonlarına bakacak olursak Ziraat var, e, fonlardan alan. Fon, fonda da lot değişimi bir nokta elli yedi milyon geriye sarmış. Ama bundan sonra ne olur bilemiyorum. Bu akşam e, yüzde altı nokta sıfır üç ile kapattı. E, yani bu da önemli bir şey. E, birazdan trendine de bakarız, tekniklerine. Ziraat var, Akbank var, Albatros var, e, Hedef Portföy var. E, fonlardan alan e, GESAN'ı arkadaşlar. Deniz Yatırım var. Başka ne var? Al-, Atlas Portföy var. Başka ne var? Arkadaşlar Kuvvet Yatır-, Kuveyt Türk var. İş Yatırım var. Kısaca böyle arkadaşlar. E, fonlardan İş Bankası çok azalmış. Dağılımları bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buradan başka bakmak istediğimiz şey sermaye arttırımlara ve temettülere bakacak olursak da arkadaşlar bedelsiz vermiş zaten iki bin yirmi üçte yüzde üç yüz. Daha sonra da bir herhangi bir temettü verme durumu yok. Temettü vermemiş, onu da söyleyeyim size. Başka neye bakalım? Buradan yeni iş ilişkilerine baktık. Karnesine bakalım. Karne olarak baktığımızda borçluluğun çok iyi seviyede yönettiğini görüyoruz. Büyümesi dört bölü altı, kar varlıkta üç bölü altı. Yani genel olarak güzel. on üstünden yedi buçuk verebileceğim bir şirket çok rahatlıkla. Hatta sekizi, yani sekizi zorlamaz yani. yedi buçuk iyidir yani, öyle söyleyeyim. Açıkçası. E, tabii ki yani bu Ukrayna'daki savaşın bitmesi, durması falan yani açıkçası o bu hissenin geleceği, orada da bir yatırım vardı galiba. GESAN'ın Europower'la bir şirket vardı hatırladım ama detaylarına siz bakar yorumlarda yazarsınız arkadaşlar. Benim uzun zaman oldu yani bunu araştıralı. Yıllardır takip ediyordum ama yıllar önce sağlam bir araştırma yapmıştım. Şimdi kısaca arkadaşlar bu, bu, bu kısmında böyle. Ee, başka bakmak istediğimiz burada rakip analizine bakalım. Rakip analizlerinde piyasa değeri en fazla olan Astor sektörün lideri. Daha sonra Kontör geliyor piyasa değeri olarak. Daha sonra Smartye, Europower, Suwen Enerji ve GESAN. Arkadaşlar Europower'ın yüzde yetmişine sahip GESAN, onu da söyleyeyim size.
Ama piyasa değeri olarak baktığınızda Europower biraz daha şişik duruyor ki hani piyasa değeri olarak yani GESAN'la kafa kafaya yirmi üç nokta altı milyarlık bir piyasa değeri var Europower'ın. GESAN'ın da yirmi üç nokta sıfır altmış dokuz, yani aralarında altı yüz milyoncuk bir fark var e, takriben. E, Suwen Enerji üstünde, e, Alfa, Alfa Solar da arkadaşlar altında piyasa değeri olarak. Daha da altta Y E O var, daha da altta Ekos var. Daha da altta Orge var mesela. Orge biraz daha küçük bu şirketlere göre. Neredeyse dörtte biri kadar. Daha sonra Onur Yüksek Teknoloji. Tabii buna enerji teknolojileri olarak baktığımızda bu şekilde. Onur Yüksek Teknoloji de gerçekten beni şaşırtıyor yani açıkçası. dört milyarlık bir değeri varmış piyasada. O da ilginç. Yani en altta Sayas var. Sayas'ın arkadaşlar açıkçası üç nokta dört milyarlık bir değeri var. Bu da önemli bir veridir. Sektör ortalamasının F K'sı yedi nokta elli dört. BIST'in pardon yanlış söyledim arkadaşlar. Medyan diyor kırk nokta doksan üç diyor sektör ortalamalarına bakacak olursak. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Burada yeterince bilgi olduğunu düşünüyorum. İnşaat bir kısmı da inşaat bu şirketin. Ama inşaatta da piyasa değeri olarak baktığınızda Enkalar, Tekfenler ve Gesan var. Hemen altta Gesan düşüyor. Yani taahhüt ve özellikle inşaat kısmında ilk üçte piyasa değeri olarak bu da önemli bir detay arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Başka buradan bakmak istediğimiz arkadaşlar gelir tablosundan geçmişte en yüksek ne olmuş ona bakalım arkadaşlar. Kâra bakalım. Dönem kârı arkadaşlar en fazla bir nokta kırk beş milyar olmuş iki bin yirmi üçün son çeyreğinde arkadaşlar. Zaten o dönemde de hisse coşmuştu. Kısaca bu şekilde. Başka buradan bakmak istediğimiz bir şey kalmadı gibi bir şey. Evet, kalmadı. Bundan sonrasında arkadaşlar rakiplerine bakalım. Rakiplerinde Astor'la Gesan'ı kıyasladığımızda değerleme, karlılık, borçluluk, büyüme olarak kıyasladığımızda hepsinde neredeyse, yani neredeyse hepsi demeyelim de iki tanesi hariç hepsinde Astor önde çıkıyor arkadaşlar. Yani totalde baktığımızda arkadaşlar Astor on dört puan, Gesan da dört puanda kalıyor. Yani Astor sektörün lideri zaten bu konuda biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Bilenler biliyor zaten. Evet, daha sonrasında devam edecek olursak arkadaşlar Gesan'ın bir alt şirketi olan Europower, yani Europower'ın yüzde yetmişine sahipti en son. Şimdi lot oranları ne oldu bilmiyorum. Yani Europower'ın yüzde yetmişine sahipti yaklaşık olarak en son baktığımda Gesan, ama şu an ne oldu bilmiyorum. Yani buradan da baktığımızda arkadaşlar Europower altı puan, Gesan on bir puanda kalıyor. Ne oluyor? Gesan daha iyi o açıdan değerleme, karlılık, borçluluk, büyüme açısından baktığımızda arkadaşlar. Yalnız Europower tabii ki hareketlilik kabiliyeti duruma göre bazen Gesan'dan daha fazla olabiliyor. Tabii ki bunlar benim kişisel görüşüm. Suwen Enerji'ye bakarsak arkadaşlar Suwen Enerji iki puan. E, Gesan da arkadaşlar on altı puan alıyor. Baskın bir şekilde çok öne çıkmış Gesan. E, Suwen Enerji'nin gerçekten değerleri o açıdan çok kötü. F K'sı, piyasa değeri bölü defter değeri, Firma değeri bölü FAVÖK'ü, net borç bölü FAVÖK'ü biraz iyi sadece. Onun haricinde çoğu şeyinin yani GESAN'a göre özellikle değerleme olarak baktığımda daha kötü olduğunu söyleyebilirim çok rahat. Tabii ki bunlar finansal, yani şirketin kötü olduğu anlamına gelmez yani finansal veri arkadaşlar. Smart'a bakıyoruz. Smart Güneş Enerjisi Teknolojileri Araştırma Gelişim. Bu açıdan baktığımızda da aynı şekilde iki puana on dört puan baskın bir şekilde GESAN ön plana çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar Ekos'a baktığımızda Ekos dört puan, GESAN'da on iki puan alıyor arkadaşlar. Burada da çok önemli veriler var. Kısaca bu şekilde. E, Kontrolmatik'le kıyaslarsak Kontrolmatik üç puan, GESAN on beş puan alıyor. Burada da ezici bir şekilde Kontrolmatik'ten üstte. Y O'ya göre bakarsak Y O on puan, GESAN sekiz puan alıyor. Güzel bir rekabet olmuş. Fakat Y O kazanmış burada. Y O'nun finansal verileri özellikle karlılıkta çok baskın çıktığı için GESAN'a göre arkadaşlar o açıdan iyi. E, Yeoteknik, Yeoteknoloji daha doğrusu. E, Yeoteknoloji de bu şekilde ona sekiz kazanıyor arkadaşlar. Şimdi sözü fazla uzatmadan artık Excel'e geçelim. Hisse değerleme hesaplamalarını yapalım arkadaşlar. Şimdi yirmi iki nokta beş milyarlık bir piyasa değerine sahip bir şirket. E, kapanış fiyatı elli on beşten çıktı bugün. E, iki videoyu yaptığım sırada. F K'sı yirmi nokta yirmi dokuz, piyasa değeri bölü defter değeri iki nokta kırk dört. İşimize gelenleri arkadaşlar, e, yani şu P E G negatif çıkmış. Kötü aslında benim hesabıma göre. Ama yani inşallah hani bu savaşların bitmesiyle bunlar P E G de düzelecektir diye düşünüyorum. Açıkçası haberler önemli. E, mevcut konjonktür önemli arkadaşlar. Firma değeri FAVÖK onun altında. Net borç bölü FAVÖK eksilerde süper süper iyi. Yani onu da söyleyeyim. E, kaldıraç oranı yüzde kırkın altında değil. Benim açımdan kırmızı. Nakit oran sıfır ikinin üstünde. Benim açımdan yeşil. Yıllık FAVÖK değişimi eksi de. Hani o benim açımdan kırmızı. Bunu da düzelteyim bu arada. E, brüt kar marjı değişimi de eksi yüzde beş nokta seksen yedi. Bu da kötü. İhracatını yapması güzel bir şey. yüzde on dört ihracat var. Cari oran iki sıfır iki. Bunlar yeşil. İşletme faaliyetlerinden nakit akışındaki değişim yüzde doksan iki. Bu da güzel. Çeyreklik FAVÖK değişimi güzel. yüzde yüz altmış dokuzluk. Ar-Ge'si var arkadaşlar. seksen milyarlık bir Ar-Ge'ye par-, pardon seksen milyon düzeltiyorum. Yaklaşık seksen milyon Ar-Ge'ye her yıl ayırıyor. Bu da güzel bir şey. İşletme faaliyetlerinden nakit akışları arkadaşlar yüz seksen altı milyona düşmüş eksi olarak, hani çıkış olmuş. Demek ki bir yatırımı var diye düşünüyoruz. Şimdi gel gelelim zurnanın koptuğu zırt dediği yere. Ee, en son net dönem karı arkadaşlar dokuz yüz seksen altı milyon bu şirketin. Ben bu şirketin net dönem karının e, bir buçuk yılla üç yıllık vadede, orta vade diyoruz biz buna. Bizim için üç yıl ve sonrası uzun vadedir arkadaşlar. Kısa vade dediğimiz bizim altı aylık süreçlerdir yani. Yani bir buçuk yılla üç yıl arasında üç katı bunun kar edebileceğini varsayıyorum. Tabii ki işler yolunda giderse iki nokta doksan altı milyarlık bir net dönem karına ulaşıyor.
E, sektör F K'sı tahmini F K otuz F K ile işlem gördüğünü varsayarsak arkadaşlar hisse fiyatı yüz doksan üç lira oluyor. Onu da nasıl hesapladığımızı şuradan formüllerden görebilirsiniz. Yani yüz doksan üç lira oluyor. Bu durumda yüzde iki yüz seksen beş kar yapmış oluyor. Bu durumda tahmini potansiyel olarak da üç nokta seksen beş katı şirket, şirket değerlenmiş oluyor hisse bazında arkadaşlar. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil, bizim öngörülerimiz ve hesaplamalarımız geleceğe yönelik arkadaşlar. Gelecekte bir haber patlar. Adam fabrika kurar Ukrayna'ya. Ukrayna'da savaş biter. Aa, bir bakmışın yani buradaki e, net kar değil iki nokta doksan altı milyon. Ya şunu çarpın şöyle atıyorum on iki ile. Bu durumda yedi yüz yetmiş iki lira olur. on dört katı gider hisse. Ya olur mu? Olabilir yani. Kapitalist sistemde mevcut durumda bazılarının savaşı bazılarının fırsatıdır arkadaşlar. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil, şişirmek gibi falan da olmasın. Tabii ki hayalci de olmayalım, gerçekçi olalım. Burada arkadaşlar teknik analize artık bakalım. Teknik analize baktığımızda arkadaşlar şuradan GESAN'ı hemen bulayım sizler için hemen. Neredeydi şurada? GESAN. Evet. Bundan sonra artık e, full enerji hisseleriyle ilgili de böyle bir teknik analiz yapacağım. Bölüm bir, iki, üç, dört diye böyle bir video serimizde olacak arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Müjdesini vereyim şimdiden. Günlükte bakıyoruz arkadaşlar. Günlükte baktığımızda trend pozitif. Öncü bir e, sarı mum yakmış bu akşam itibariyle. M A C D'si de pozitife doğru geliyor günlükte. E, yani stokastik R S I'de yukarı doğru hareketini yapmaya başlamış arkadaşlar. Bunlar güzel şeyler. E, burada elli altı lirada bir direnç olacak. Aşağıda destek otuz yedi lira arkadaşlar. Major dirençler seksen altı lira ve daha sonrasında yüz on altı lira. Daha sonrasında da yüz altmış beş lira arkadaşlar. üç günlükte bakacak olursak trendin pozitif olduğunu bariz bir şekilde görüyoruz ve daha istikrara kavuşuyor. altı günlükte bakacak olursak da arkadaşlar trend neredeyse pozitife girdim gireceğim diyor. Özellikle şu hareketi, şu ve şunun gibi hareketleri ben çok seviyorum. Böyle altı günlükte daha uzun baktığımda mesela misal beş günlükte şurada bozmuş ama altı günlükte baktığımda daha bariz, daha net, daha canlı görüyorum. Hemen hemen trend pozitife girmek üzere. elli lira üstüne tutunursa ve giderse arkadaşlar trend pozitif olur. Bu arada baktığımız zaman e, R S I Combo'ya da artık düşeni kıran yapmış altı günlükte arkadaşlar. Bunlar da çok önemli işaretler. Ben biraz daha şöyle e, sizler için çizeyim. Bakınız görüyorsunuz. E, yani güzel yerler açıkçası. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Oradan değil de şuradan alsam mesela ben bu düşeni kıran yaptığını. Şuradaki tepelere yerleştirsem. Evet bakınız görüyorsunuz. Tam şu noktada altı Kasım'da artık düşeni kıran yapmış. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ee, kısacası bu şekilde. Fibo'nun daha sonraki en tepe noktası arkadaşlar üç yüz yirmi iki liralar ve üç yüz yetmiş bir liralar son olarak görünüyor mevcut elimdeki Fibo'ya göre.
E, kısacası seviye olarak güzel yerler olduğunu söyleyebilirim. Bundan sonrası dünyadaki global gelişmeler, ülkemizdeki lokal gelişmeler, piyasanın durumu ve şirketin yönetimiyle ilgili. Artık bundan sonrası tabii ki piyasa, piyasa artık fiyatlayacak arkadaşlar. Süper trendi burada artık e, günlükte alıp, ben bunu günlüğüme alıp e, süper trendi kapatıp hareketli ortalamalarıma baktığımda arkadaşlar artık tepki yerinin geldiğini görüyorum. Yani bakınız yirmi günlük ortalama artık kesmiş, e, nereyi kesmiş? yirmi günlük ortalama elli günlük ortalamanın üstüne çıkmış. Şimdi yüz günlük ortalamanın üstüne çıkmaya çalışıyor. Daha sonrasında da iki yüz günlük ortalamanın üstüne çıktığında tam tepki yeridir yani. En son e, baktığınızda arkadaşlar böyle bir durum ne zaman olmuş diye sorarsanız bakınız tam şurada var yani o zamanlar hisse yeni arz olmuştu. dokuz Mayıs'ta kaç liraydı hisse? beş liraydı. Tabii bölünme de oldu yani yüzde üç yüz şurada bölünmeyi görüyorsunuz. Ee, yani dört bölü bir yaptığınızda dört çıkar, orada ana parayı çıkartın. Yani yüzde üç yüz diye hatırlıyorum ben yani. Hatta buradan da finansal verilerden bakabiliriz. Hazır aklımızdayken finansal dedik. İstatistikler, bölünmeler, temettüler. Evet, burada görünmüyor. Açıklamalar, genel bakış. Neyse yani sonuçta biz FinTables'ten bakmıştık. Bir daha bir daha tekrar etmeyelim. Yani o zamanlardan beş liralardan alan biri için mesela yeri şurasıydı ya yani e, pardon çok pardon arkadaşlar. Şöyle günlükte bir daha bakalım. Yani kaç katı kar etmiş olurdu? Tam tepki yerinden aldık ya. Tabii trend de tam yani e, hava rüzgarı da almıştı o dönemde arka, arkasına. Şurada bozmuş mesela. Şuralardan satan biri için bile minimum sekiz, yüzde sekiz yüz kırk kar, yani yaklaşık dokuz katı kar arkadaşlar. Hisseyi alıp elinde hala ısrarla bırakmayanlar için o dönemden bu zamana kadar zaten dokuz katı kar yani. yüzde sekiz yüz yetmiş altı net kar oluyor şu anki an itibariyle. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Durumu bu yani. Tepki yerine de gelmiş artık. Artık olgunlaşmış. Meyvesini almak için girilmesi gereken önemli teknik seviyeler olabilir. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kısaca böyle biz gördüklerimizi söylüyoruz. Hayal ettiklerimizi değil. Onu da söyleyeyim size. Kimseden de beş kuruş para almıyoruz bu iş için yani. Benim tahtamı götür bilmem ne tarzı. Zaten bizim etimize sığmaz. Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoları destekliyorsanız lütfen Rasyonel Yatırım kanalına üye olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanala yorum ve like atarak destek yapmayı da mutlaka unutmayın arkadaşlar. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı, güzel günler dileriz. Hoşça kalın.